Sayın YouTube. Çok uzun zamandır Genshin'e girmiyoruz. Baya böyle bir ay oldu herhalde Genshin'e girmeyeli. Genshin'e girmemizin sebebi tamamen arkadaşlar.
Uğur alt çizgi Saral, çıkardı masaya vurdu ve Kiyopon 52 abonelik aldı.
Teşekkür ediyorum aboneliğin için.
Çok teşekkür ederiz.
Tamamen yani oyunu özlediğimden girdim. Kesinlikle
Blaze'ken, milyon milyar yıllık abone oldu.
kesinlikle başka bir sebebi yok. Sadece karakter, sadece Clorinde'nin gameplay yüzünden girdim oyuna.
<laughs>
Hemen bahsedelim nelerimiz var. Wish'lerimizden bahsedelim. Garanti alıyoruz. Garanti alıyoruz, onu söyleyeyim.
Chat çıldırdı.
Chat Charmander atıyor ve ben o Charmander'ı çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet. Ben de 5 yıldızı geçtim baştaki.
Dur. Çok hızlı chat'e bakıyordum. Heh. En son arkadaşlar. Abi niye bu kadar hızlı geçiyor ya?
Jean almışsın.
Hop. 15, 20 mi? Bir dakika kaç? 15, 16'da mı şu an? Aynen. Beşer beşer gidiyor. 15, 16. Ne zaman kimin banner'ında biz Jean'i almıştık? Arlecchino banner'ında kime atıyorduk?
Arlecchino ya.
Arlecchino'ya değil. Arlecchino'yu aldıktan sonra biz Arlecchino'nun veledi var ya. Kedi kız.
Ha, Lynette.
Lynette. Lynette'yi almak için wish atıyorduk arkadaşlar. Ve inatla Lynette gelmiyordu. Freminet geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Freminet geliyordu sürekli.
Freminet C15 oldu Freminet ya.
Farkı yani hep Freminet geliyordu karakter olarak.
Hatırladıkça sinirlendim.
Bakalım Kurban Kılıcı, Shanling. Hiç Freminet şey yok gördüğünüz gibi. Lynette yok gördüğünüz gibi. Rate up'ımız var. Ya 90'a da tam da 90. Aa 12'de mi? Kaç? Tam 90'a ya 90'a geliyoruz. Garanti alıyoruz ama hedefimiz umarım erkenden alıp wishlerimizi cebimize koymak.
<laughs> Evet. İlk 20'li de gelsin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Geliyor. Allah bela.
Setos da var. Setos'umuz yok. Setos'umuz da olursa gayet güzel. Dünya için, vatan için, millet için hayırlı şeyler olur arkadaşlar.
İlk.
Tohumumuz C6 değildi yanlış hatırlamıyorsam. Bu kim? Aa Setos.
Aa!
Setos güzel. 2 tane çıktı. Setos güzel. Win'dir.
Çok iyi ama erkenden şey çıksın ya.
Aa bu C6'ymış ya.
<laughs>
Ben C6 değil diye hatırladım.
Şimdi geliyor. Gelmedi Allah belasını ya.
Gelmiyor ya. Hadi bakalım.
İnşallah Lynette de gelir.
<laughs>
Banner'da yok ama.
Banner'da yok. Lynette gelse sevinirim. Off banner gelebilir tabi. Bu ne? Off banner gelene bak.
Ay.
Bu ne abi?
<laughs> Çok kötü.
Bu ne ya? Of.
Geliyor mu?
Hadi bakalım. Hadi.
Allah belanı, oha.
Setos gelsin ya. Setos gelsin ya.
Gelin ette yasıtır.
Aysu bu wish'lerde arkadaşlar kendini kaybediyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ha Setos güzel.
Lynette de yeni.
Kaçtı? 16 idi. 46 mı oldu şu an? 46.
Şu an 50'lere geliyor bak, gelmesi lazım.
56 oluyor. Değil mi?
Şu an geldi.
Gelmedi.
Allah belanı. Zaten %100 çıkma şeyi var, garantisi var.
Va!
Erkenden çıksa da sevindirse bari.
Değil mi?
Yalandan. Bir de silah çıktı 4 yıldız.
56 değil mi bu? 56 idi. 66 değil, 56.
Ben de silah çıktı, gördün mü?
Gördüm gördüm de yani yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Kaç olacak? 66 oluyor bu değil mi?
Ya erkenden çık da sevindir ya. Oha hiç gelmedi. Gene bir tek sana mı oluyor bu?
Hard pitinin hard pitisi arkadaşlar.
<laughs> Bir de Thoma çıktı.
Hard pitinin hard pitisi yani. Daha da hard'ı yok yani. En hard'ı bu.
Elinde gelse 90'da değil 120'de çıkacak.
Yani daha da hard'ı yok yani. Daha da hard'ı yok.
Bu.
Aha sonunda.
Aha.
Hadi bari bir ikili gel ya. Dehya ya.
Dehya mı?
Hayır bu garanti işte şey. Clorinde. Yanına bir Dehya sıkışsın.
Ha. Yok şey çıktı.
Ya sen
Bennett. Oha.
ne yapıyorsun? Niye?
<laughs> Neden?
Abi cidden yani teşekkür ediyorum geldi ama sevinemedim ki ben abi.
Aha.
Gelene bak.
<laughs>
Şunları da atayım da bari şey gelsin belki. Setos metos gelir. Abi.
Ay.
Aa. Abi aranızda daha şanssız olabilen var mı?
<laughs>
Burada
Allah'tan bir tane çıktı. <laughs>
Brother
Garanti geleceğini biliyorduk vardı. Ondan aşırı tepki veremedik.
Brother
%50'yi kazansak daha çok tepki.
Arkadaşlar.
Ama erken çıkmadı ya. Sevinemedik ki. Gene 76'da çıkmış.
Hayır.
Yuh.
Hayır evet 76'da falan çıktı. 78'de falan çıktı. Yani totalde 100 kaç wish harcamış olduk buna?
Gelmeyeydi.
150 wish, hani önceden J'ninkileri de hani J'ne kadar şey yaparsak yani
Setos'u da koy.
kanka yani
Oo.
<laughs> bunu çok seviyorum. Alaytam'ı alacak mıyız? Alaytam'ı neyle alak oğlum?
<laughs>
Alaytam'ı şu an aldım Alaytam'ı. Süblimleşiyorum şu anda. Şu anda Alaytam hesabıma geliyor arkadaşlar.
Geldi. Al haytamına. Güzel mi karakter?
Ece. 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 Bunun animasyonları çok güzel abi bu arada. Ben sevdim bunun animasyonlarını. Hadi arkadaşlar, Clorinde'yi direkt 90'a atıyor muyuz? Hadi Clorinde 90 speedrun. Clorinde'de 90 speedrun arkadaşlar. Aa, 90'a speedrun. 90'a speedrun.
Clorinde. Yüzüne yakından baksana, yüzü nasıl?
Dur şu an bakamıyorum. Clorinde'ye 90'a speedrun atıyorum.
Ha.
90'a speedrun.
Kasmıştın itemlerini değil mi?
Ben çok önceden kastım bunu. Oo, daha ne zaman kastım.
Gelmeden 2 ay önce.
Wuthering Wave harbiden 1,5-2 ay önce kastık bu arada. Hani Wuthering Wave çıkmadan önce şey yaptık. Speedrun. Oo, malzememiz yok.
Nasıl ya?
Nazi. Harbiden arkadaşlar yani Nisan ayında falan kastık bunun materyallerini. Şaka değil yani. Oha.
Oha. Hepsini de tarafı.
Ben ne zamandır elektrik karakteri kasmıyorum arkadaşlar. 133 tane bundan, 257 tane bundan nasıl olabilir oğlum? 257 tane bundan nasıl olabilir?
Bir de sana hile diyen vardı değil mi? Yazıklar olsun yani. <laughs>
Yani bana geçen biri şey demişti arkadaşlar, çok komiğime gitmişti. Dante oyunu oynamıyor ya. O sırada 5000 saat Genshin yayını olan Dante değil mi? Vay anasını be. Vay anasını, bu ne abi?
Oha.
Kaç tane var bizde bundan? 6 tane lazım değil mi?
Hadi.
Neye bakıyor?
Splash art da eklemişler. Burada çorabına o dantel şeyi ince ince detayı eklememişler.
Evet. Burada eklemişler ya o çurpa şeyini.
O böyle çorap böyle giydikçe açılıyor ya böyle.
Hı. O esneme şeyini splash artında var arkadaşlar.
Ekleseler ölür müydü? Aynı tekstür yani.
Şunlar var ya, şu çizgiler yayında ne kadar görünüyor bilmiyorum ama
Brush'la yapılıyor. 2 dakika yapsanız ölecek misiniz?
ben yaparım ha, bedava yaparız biz yani. Atsınlar bize, texture'ı var bu arada. Biz yapıp gönderelim yani.
Aynen, iki güncellesinler yani. Çok zor bir şey değil.
Hadi standartlar.
Aha.
Ya niye Kiki de ya mikrofona konuş bir tanem. Bak her Wish yayınında arkadaşlar Aysu yavaş yavaş buraya geliyor.
<laughs>
Aysu'nun sesi yok videoda.
<laughs> Demin Kiki dedim bu arada. <laughs>
Hadi. Abi Chongyun niye ya?
Aa, neden?
Chongyun niye ya?
Oha! Dünyanın en alakasız karakteri geldi bu arada.
Chongyun niye ya?
<laughs> Daha yok muydu ya?
Var var. Chongyun niye ya? Dehya ver.
Ya Dehya'ya.
Dehya ver. Dehya ver.
Linet'te de olur aslında. Linet'te.
Ya Linette de olur. Dehya da olur.
4 yıldız çıkarsa Linet'te. Aa ne kadar çıkıyor. Yani o kadar wish'ten Chongyun mu çıktı sadece?
Vay anasını be.
<laughs>
Vay anasının üreme organı be.
O kadar wish'ten Chongyun çıktı vay be.
Bunun üzerine 8 ekleyeceğiz. Kaçmış şu an? 20, 30, 40, 50, 55, 60, 60, 68 oldu. Vay anasını. 68 oldu.
Dehya gelir mi? Bir daha Tighnari çıkarsa
Dehya gelebilir mi lütfen? Tighnari yani. Hadi hadi skill, daha speedrun'ımız bitmedi. Speedrun bitmedi. Bas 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 bas.
hepsini mi kasmak lazım?
Aa, E'sini ve ultisini kasmak lazım. Speedrun arkadaşlar, speedrun. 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 Speedrun.
Çorabını niye öyle yapmışlar ya?
Bilmiyorum, daha güzel yapılabilirdi bu arada yani.
Daha güzel yapılabilir de hem de şey yapmışlar. Çorabın çizgisinin üstünü koyu altını açık yapmışlar. Splash art'ında böyle değil. Kazıklandık ama.
Abi 2 saniye metroda seni full ses açtım, ne güzel. Efendim bir tane?
Kazıklama ama bu.
Evet, kazıklandık arkadaşlar.
Splash art'ında çorabı daha güzel. Burada değil. Ucuza kaçmışlar olmaz.
Arkadaşlar yani end game olunca biraz böyle oluyor biliyor musunuz?
Kurucu aboneliklerin yarısından fazlası dolmuştur.
Vallahi çok boz kestin ya. <laughs>
Abone olan 200 kişi kurucu abone rozeti alıyor.
Oo, bundan yok.
Nasıl ya?
Nasi.
O craftlanıyor mu?
Craftlanıyor craftlanıyor yaratık materyali. Bunlar neyden çıkıyor biliyor musun? Senin o inatla kestirmediğin şeylerden çıkıyor. O topçuklar var ya, şeyler.
Kesmem.
O topçuklardan çıkıyor.
Hayır onlar bir kere sadece uyumaya çalışan fok balıkları.
Hemen silah da verelim arkadaşlar. Silah olarak Mistsplitter Reforged ver. Elinde nasıl durdu? Güzel. Aa, iyi durdu elinde.
Laciverte kaysaydı rengi daha iyiydi sanki.
Ha?
Lacivert o parlayan ışığı.
Niye la yani öyle bir şey bu var bir tanem yani.
<laughs> Tamam olsun.
Aysu
Bak bu yakıştı.
Yadigar arkadaşlar. Filtre ayarla. Hemen hem rehber hem şey yani. Ne veriyoruz biz buna? Tabii ki Gladiator. Ve ne istiyoruz biz? Kritik hasar. Bunun kritik hasar ver abi. Krit hasar ver. En krit hasarlısı hangisi? En böyle aman tanrım krit hasarlısı. Ver bunu da ver. Arlecchino'ya sokam Arlecchino'ya, bana ne yani. Benim hiç saldırı bu itemimde yani yoktu bak. Hiç saldırı yok diye hatırlıyorum. Aynen, hiç saldırı yok diye hatırlıyorum. Elektrik hasarı var mı? Bir dakika. Elektrik hasarı. Dur. Elektrik cereyan hasarı. Elektrik hasarı 11 crit hasar. Çok ay 10'da crit rate varmış. Güzel takılır. Kafalı crit hasar. Kafalı crit hasar. Crit hasar diye yorumladım arkadaşlar. Crit hasar. Gladyatörün son yemini. Bakalım. Savunma var. Element ustalığı var. Crit oranı. Arlecchino Eat My Dick diye yorumladım arkadaşlar. Doğru mudur? Ondan sonra buraya da, şuraya da arkadaşlar. Crit hasar. En fazla olan hangisi? %26. Ama hayır. Dur, yanlış oldu. Saldırı olacak. Altında crit hasar olacak. %22. %19. %19. Bu çok iyiymiş lan. %22'ye %7 bu iyiymiş. Bunu takalım. Hemen 56. 20 oradan geliyor. 76. %76'ya arkadaşlar. 20 karakterin kendi bonusundan geliyor bu arada. Skill'inden. Bilmeyenler için şöyle göstereyim. Şuradan geliyor. Yok, buradan değil. Buradan geliyor %20 değil mi? Aynen. Buradan geliyor %20 crit oranı. Ama o burada görünmüyor. Güzel. Güzel güzel. Hemen arkadaşlar. Hemen şöyle bir Doritos deneyelim. İlk kestiğimiz yaratık arkadaşlar. İlk kestiğimiz yaratık ve şu anda Nahida koymamın sebebi de tamamen Nahida'nın aggravate vermesi. Başka bir sebebi yok.
これ
Nahida'mda ne takılı, öyle pahalı şeyler takılı değil. Evet, Nahida'm free to play C0 zaten.
テー ヌが恋 しくなる日が来ようとは。
Hemen seri bir Doritos keselim arkadaşlar. Güzel. Güzel. Bir de full takım deneyelim. Nedir bu Doritos'u senden çektiği? Çok. Biz bunu nasıl yapıyorduk? Bir dakika. Ne koyalım? Bunu koyalım. Bir de Bennett mi koyalım? Bir de Bennett koyalım değil mi? Full takım mı yap? Böyle mi yapalım?
絶対に足は引っ張らない。
Nahide ve Şevruz'unuz yoksa almayın, vurmuyor. Yani kişisel bir görüş olabilir. Bir de full takım deneyelim arkadaşlar. Ulti bir dolduralım mı şunu?
射撃準備。
Bence arkadaşlar şeyi fark ettiniz mi? Karakterin E'si inatla yaratığa doğru gitmiyor. Neden? Neden karakterin E'si inatla yaratığa doğru gitmiyor? Bence sıkıntı arkadaşlar karakterin E'sinin şeye doğru gitmemesi. Dodge'lamak için o nereye... Oğlum dodge'lamak içinse niye hasar çarpını o kadar yüksek? Beğenmedim. Onu beğenmedim.
Sen yön vermiyor musun?
İşte ben yön veriyorum ama yani normalde şey yapması lazım mesela. Sol tık yaparken hani direkt oto target gibi otomatik vuruyor ya.
Hı hı.
Onun işte şey yapması lazım.
僕をたたえよ。
知識はあなたにも。
邪悪を狩り撃つ。光り輝くがいい。
全力攻撃だ。
影を打つ。
Vallahi arkadaşlar 28K falan gördüm ben. Eksik mi gördüm? 28K falan gördüm. Yani karakteri daha ilk kez oynuyorum. Ultisine falan alışmış değilim. 28K gördüm ve çok hızlı vurduğu için iyi yani. Bunu biraz daha ben yıkar yağlar, karakteri öğrenir, kastırırım yani. Şevruz'la da oynasa ona ayrı video yaparız. Sayın YouTube, şu anda Kick'te ilk 5 yıldız karakterimiz olan Clorinde'yi aldık. Siz de bizle beraber gelip her akşam 8'de bu tip yayınlarımıza dahil olabilirsiniz.
Yarın da Yinlin var. Aynı zamanda şu an yayında olanlara da söyleyeyim. Yarın da Yinlin'e wish atacağız ve Yinlin'i aynı bu şekilde çıktığı gibi fulllemeyi planlıyoruz falan filan fiş mekan şeklinde. YouTube'da beğensin, yorum yapsın ve Kick'e gelip bizle beraber seyir eylesinler. Biz de şimdi Clorinde'mizi biraz deneyeceğiz arkadaşlar. Kick'te yayın devam ediyor.